Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün çok önemli ve çok özel bir konuyu ele alacağız sizlerle. Nasıl baştan çıkarıcı bir kadın olunur onu maddeleyeceğiz. Bu baştan çıkartmayı sadece bir cinsel etkileşim olarak almayacağız ama. Onu öncesinde bir baştan söyleyelim. Yani tabii ki arzulanma gibi yerlere de çekilebilecek bazı maddelerimiz. Ama genel olarak bakıldığında amacımız ilgiyi arttırmak, çekiciliği üst düzeye çıkartmak olacak. İlk etapta sözlük anlamına bakalım şu baştan çıkartmanın. Baştan çıkartma deyimi Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde kötü yola sürüklemek, yoldan saptırmak olarak geçmekte. Ama korkmayın, sadece bu değil. Günlük kullanımında ise çeşitli oyunlarla karşı cinsten birinin yoğun ilgisini kazanmak anlamını taşıyor. Peki biz hangisini anlatacağız bugün? Bir kişiyi romantik olarak etkilemeye ve ilgi uyandırmaya yönelik bir dizi strateji olarak anlatacağız. Maddelerimiz yeri gelecek kişisel gelişim içerecek, yeri gelecek bazı fiziksel hamleler gerektirecek. Bu videoda kadınlar için anlatacağız. Birkaç gün sonrasında da erkekler için olanı karşınıza gelecek. Bunun için de ayrıca yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hadi başlayalım hemen. Bir erkeğin aklını başından nasıl alırsın? Nasıl baştan çıkarıcı bir kadın olursun? Birinci maddemiz enerji. İlk maddemiz silkelenmemize, kendimize gelmemize sebep olacak bir madde. Bakın hemen bir örnekle giriş yapacağım. Yakın zamanda gözlemledim. Ortamda bir kadın yine aynı yerde bulunan bir erkekten etkileniyor. Çocuk geliyor, "Ne haber Özge ya" diyor. Gözükmüyorsun hiç diyor. Hiç diye karşılık veriyor Özge. Zorlama bir tebessüm. İyisin değil mi diyor çocuk. İyi iyi sorun yok diyor. Yahu bu ne? Hepinizden nefret ediyorum vücut diliyle sen ne anlatmaya çalışıyorsun? Ya keyifsizim deniyor. İşte ne yapayım kucağına mı atlayayım deniyor. Çok net dostlar. Enerjin düşük olmayacak. Enerjin düşükse değil baştan çıkartmak, birinin aklını almak, kendi aklınızı bile toparlayamazsınız. Tebessüm mü ediyorsun? Aa ne güzel seni görmek mi diyorsun? Bir espri mi sıkıştırıyorsun araya? Ya da otursana iki kaynatalım mı diyorsun? Hiçbir şey demiyorsan bile enerjini gösterecek bir vücut dili sergilemen gerekiyor. Enerjin yüksek olmadığı sürece, pozitif olmadığın sürece özgüvenli gözükemezsiniz. Özgüven çok önemli biliyorsunuz. Enerji düşükse özgüven de düşük. Baştan çıkartma ihtimalinde. Tabi burada böyle aşırı derecede hareketli olun falan demiyorum. Size yakışmayacak hareketleri kastetmiyorum tabii ki. Ama ilgiyi üstünüze çekecek kadar bir pozitifliğin şart olduğunu aktarmaya çalışıyorum. İkinci maddemiz fiziksel görünüm, bakımlı olmak. Maddemiz hassas çizgileri olan bir madde. O yüzden burası çok önemli. Burada da bir örnek vererek giriş yapayım. Çok daha iyi anlaşılacak o sayede. Bir erkek grubundaki gözlemimi aktarıyorum. Böyle 4-5 kişilik bir arkadaş grubu. Kalabalığın aktığı bir sokağın herhangi bir mekanında oturuluyor. Bir kadın geçiyor. Böyle gösterişli bir elbise giymiş. Topuklular, makyajlar. Erkeklerden bir tanesi inanılmaz diyor.
Diğeri çok abartı be hoca diyor. Basit duruyor, benim tarzım değil diyor diğeri. Ötekisi şimdi göz kırpsa ben koşarak giderim diyor. Sen ne anlarsın diyor biri. Diğeri sen zaten anca bu tarzları beğenirsin diyor. Bu nedir biliyor musunuz? Herkesin zevki, ilgi alanı, baştan çıkma noktaları farklı. O yüzden dış görünüşte iddialı olmak baştan çıkarıcılık değildir. Ama bakımlı olmak, güzel giyinmek, güzel giyinmekten kastım kendine yakıştırabilmek. Aynaya baktığında iyisin kızım ya diyebilmek yani. Kendi tarzını oluşturabilmek ve bunu koruyabilmek. Baştan çıkarıcı olmanın en önemli noktaları dostlar. Bırakın şu dış güzellik benim için önemli değil diyenleri. Başkası için değil, kendiniz için bakımlı olun. Güzel olun, güzel giyinin, bir tarz oluşturun. Bu en başta özgüveninizin artmasına sebep olacak. İlk maddede de söyledik. Özgüven artınca enerji artıyor. Enerji artınca baştan çıkarıcılık artıyor. Bir de koruyabilmek önemli dedik az önce. Sen bu bakımı her güne yayabiliyorsan, en ufak bir motivasyonsuzlukta salmıyorsan kendini, o zaman zaten istediğini çok rahat alırsın. Bu maddeyle bağlantılı çok önemli bir madde geliyor dostlar. 3. Koku. Sevgili dostlar, baştan çıkarıcılığın çok göreceli kavramları vardır. Ama belki de en ortak noktada buluşulan payda kokudur. Koku kadın için de erkek için de çok önemli bir etkendir. Birçok filme, birçok kitaba konu olmuştur. Parfüm diye bir kitap vardır. Sonrasında filmi falan çekilmişti. Tavsiye ederim bu arada. Kokunun önemini ve eskiden beri kokuya bakış açısını çok güzel tasvir etmişlerdir. O yüzden konu baştan çıkarıcılıksa kokunun önemi belki de en üst sıralarda olmalıdır. İşte bu yüzden size ürettiğimiz şu parfümü tanıtmak isterim. <laughs> Ya yok öyle bir şey tabii ki, şaka yapıyorum. Burada şu parfümler kullanılmalıdır, şu markalar tercih edilmelidir diye bir giriş yapmayacağım. Tıpkı kıyafet gibi herkes kendine yakışanı tercih edebilir. Önemli olan bu baştan çıkartma konusunda etkisi es geçilmemelidir. Özellikle kadın ile özdeşen bir koku sadece o yanındayken değil, o olmadığında bile duyulduğunda baştan çıkarıcı etkisi hala devam etmektedir. Tabi abartılmadığı, çok yoğun ve tarz dışı seçeneklere gidilmediği sürece. Şu bir gerçek ki saçlardan yayılan koku bile, şampuan kokusu olsun, temiz bir koku olsun, çok ciddi derecede etkileyebilmektedir. 4. Gizem, merak. Sevgili dostlar, gizem belki de bir kadın için en baştan çıkarıcı unsurlardan bir tanesidir. Birçok erkek tarafından kabul görmüş bir gerçektir. Bazı şeylerin gizemini korumak açık olmaktan çok daha cezbedicidir. İnsanların merak duygusunun sınırı yoktur. Hatta ben de birçok videomda sırf bu duygu sayesinde bazı şeyleri tetikleyebileceğinizi söylerim. Bu baştan çıkarıcılık, akıl alıcılık konusunda da geçerli. Bu gizem konusu bazen kıyafetle, bazen konuşulan konuları sansürlemekle, bazen ne hissettiğini gizlemekle, bazen ne yaptığını, ne ettiğini göstermemekle gerçekleşebilir. Bu sayede bir erkeğin aklının sizde kalması çok net sağlanabilir. Merak duygusu sizi daha çok düşünmesini sağlayacaktır. Bir konudaki fikrinizi öğrenmeyi daha çok istemesiyle sonuçlanacaktır. Nerede olduğunuzu bilmek adına emek harcamasına sebep olacaktır.
Ve belki de aslında en önemlisi, bazı özel konularda daha çok istekli olmasına sebep olacaktır. Gizem katmak çok önemlidir dostlar. Her şeyin açık net olması sıradanlaşmaya sebep olur. Yaratılacak küçük gizemler daha baştan çıkarıcı, aklı daha çok oyalayıcı olmasını sağlar. 5. İlgi göstermek ve bakışlar. Bir anket yapılsa, bir kadının özellikle neresi baştan çıkarıcıdır diye sorulsa türlü türlü yorumlar gelir. Özellikle cinsellikle bağdaşacağı için muhtemelen o yönde yorumlar gelecektir. Oysa belki de akla en son gelecek olan bir nokta var ki belki de bir kadın için en baştan çıkarıcı unsurdur. Gözler ve bakışlar. Sevgili hanımlar, bakışlar baştan çıkarıcılığın özellikle ilk adımı sayılır. Uzaktan göz göze gelmeyle bile bu gerçekleşebilir. Ya da konuştuğunuz kişinin gözünün içine bakmalar baştan çıkarıcılık adına önemli faktörlerdir. Bakışlarını güzel yönetebilen kadın bu işi çözmüş demektir. Çünkü ilk adımı güzel atıyor demektir. Diğeri ise ilgi göstermek. İlgi göstermek bakışla da olabilir. Kaldı ki ilk adımı diyoruz malum. Ya da iletişim kurarak, doğru zamanda doğru yaklaşarak da olabilir. İlgi göstermediğiniz kişinin baştan çıkması sadece cinsellikle olur. Ama ilgi flörtleşme şekline geliyorsa o romantik şekilde ilgi çekme ve etkileme rahatlıkla sağlanabilir. Flörtleşme bir çeşit oyundur. Bu oyunu güzel oynayan kadın karşı tarafın ilgisini de etkileşimini de kolaylıkla elde edebilir. Ama tabii ki bu son maddemizde işin içine katarak. 6. Geri çekilebilmek. Sevgili dostlar, kolay elde edilebilir hiçbir şey ilgi çekmez. O yüzden yeri geldiğinde durmayı bilmek, yeri geldiğinde ise geri çekilebilmek gerekir. Özellikle bir kadın için bu çok önemlidir. Bir erkek kolay gördüğü hiçbir şey için emek harcamaz. Kolay elde edebildiği şeylere değer vermez. Değer veriyor gibi gözükse de zaman içerisinde onu daha zorlayan başka bir alternatif bulur ve aklı hemen oraya kayar. Çünkü bir şeyler için savaşma dürtüsü vardır içlerinde. Bu özellikle erkeğin tarzına hitap etmek için önemli. Diğer yandan da güçlü, karizmatik bir kadının doğal hayatında bu vardır. Geri çekilebilmek. Diğer türlü üstüne düşülmesi, erkek için savaşan kadın olması dişil ve eril enerjinin dengesini bozar. Dişil enerjisini kaybeden kadın, erkeğin rolünü üstlenen kadın. Baştan çıkarıcı değil, baştan atılan kadın olur. O yüzden geri çekilebilmek, geri çekileceği zamanı bilmek bir kadın için en önemli baştan çıkarıcı unsurlardandır. Sevgili hanımlar, bir kez daha aktaralım. Burada anlattıklarımız bir kadını kesinlikle cinsel obje gibi yönlendirmek değil. Burada anlattığımız şey istenilen, tercih edilen, peşinden koşulan, emek harcanan ve haliyle arzulanan bir kadın nasıl olunur onun maddeleriydi. Kişiden kişiye değişen, karakterden karaktere farklılık gösteren birçok daha nokta var. Biz burada mümkün olduğunca herkes tarafından kabul görmüş maddeleri ele aldık. Bu maddeleri kendi öz ve güçlü karakteriyle destekleyen kadın kolay kolay kaybetmez, emin olun. Kazanmak alışkanlık yapan bir durumdur. Kazanmayı alışkanlık haline getirirseniz kendi maddelerinizi, kendi tarzınızı siz de oluşturabilirsiniz. Hep kazandığınız iletişimleriniz olsun. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.